Selamlar herkese değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey güzel gidiyordur. Bugün günlerden 23 Mart Cumartesi günündeyiz. 23 Mart Cumartesi günü hafta sonunun ilk günü diyebiliriz arkadaşlar ki öyle zaten. Ama bazı arkadaşlarımız cumartesi günü çalışabiliyor. Pazar günü tatil yapabiliyor. Onlara da bugün için Allah kolaylık versin dileyelim hep beraber. Bugün dediğimiz gibi 23 Mart Cumartesi, gündüz Adana birinci altılı ve ikinci altılı, akşam İstanbul'da tek altılı programı bizleri bekliyor arkadaşlar. Gayet güzel bir gün geçireceğimizi beraber düşünüyorum. Bol ikramiyeli bir gün olacağını düşünüyorum. Videomuzun başındayken videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyelim değerli dostlar. Sizlerden rica ediyorum, videomu mutlaka ama mutlaka beğenin. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Zaten tamamen ücretsiz. Abone olmak, videoyu beğenmek, bunlar ücretsiz zaten. Bilmeyenler için hatırlatmak istedim değerli dostlar. Videomuzu emeğimizin karşılığı olarak lütfen beğenmeyi ve kanala da abone değilseniz eğer abone olmayı lütfen unutmayalım değerli dostlar. Ve bu videoyu sonuna kadar mutlaka dinleyelim. Bu videoyu da mutlaka sonuna kadar dinlemeyi de unutmazsanız seviniriz. Yine aşağıda yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. En azından bir teşekkürler, bol şanslar veyahut da bizim gözümüzden kaçırdığımız bir atı önerebilirsiniz. Yorumlarda mutlaka hepinizi bekliyorum. Onu da iletmek isterim. Şimdi değerli dostlar, bugün gündüz Adana tahminleri var. Adana'da bugün tendire koşusu var. Gazi öncesi provalardan ilki. Dolayısıyla tendire koşusu bugün için önem arz ediyor. Fakat biz bugün için arkadaşlar İstanbul tahminlerini herkese açık bir şekilde vereceğiz. İstanbul tahminlerinden önce Adana tahminlerini biz ufak bir sizlere kesit olarak söylemek istiyorum. Şimdi değerli dostlar, bugün Adana'dan, ben kendim Adanalıyım bu arada. Adanalıyım, Allah'ın adamıyım diyelim. Bugün Adana'dan ve şunu hatırlatayım. Benim 7 göbek akraba, sülale, soy sop hepsi atlarla yetiştirici, at sahibi, antrenör, jokey, apranti bunlara dolu. Dolayısıyla onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve ben bugün için Adana'da olduğum için biz Adana'da arkadaşlar bugün bir para verecekse, yani ciddi bir para verecekse biz o gün o parayı mutlaka alırız. Talip olursak alırız. Onu da net bir şekilde belirtmek istiyorum. Ve ben bugün için Adana'da birinci altılı ikramiyesini ve ikinci altılı ikramiyesine talibim. Dolayısıyla ben bunu bugün söke söke alacağım. Net. Bugün söke söke Adana'dan birinci altılı ve ikinci altılı ikramiyeni alacağım. Şimdi değerli dostlar, bugün sizlere bir şey göstermek istiyorum ilk başta. Evet, bu bizim daha önce mabedimizde, yani Yeşiloba Adana Hipodromu'nda 115 TL'ye 342.000 TL ikramiye aldık arkadaşlar. Yaklaşık bir ay önce.
Yani bir ay gibi bir rakam, yakın bir zamanda 342 bin. Aslında 420 bin lira civarındaydı. Vergi kesince elimize 342 bin TL, hatta 343 bin TL geçti. Küsuratını da sayarsak değerli dostlar. Ve ben sizlere bunu burada göstermemin sebebi bazı arkadaşlar bize bazı ithamlarda bulunuyorlar. O yüzden bunu burada göstermek istiyorum. Şimdi değerli dostlar, ben bu kuponu benim Adana'da bulunan bir arkadaşım var. Kendisi Seyis. Ondan almıştım o gün için. Ve bana bu kuponun %100 tutacağını beyan etmişti zaten. Ben bunu çok özel aldım. Çok özel hazırladım. Bu kuponu mutlaka yatır ve çevrene de verebilirsin dedi bana. 115 TL gibi rakama 342 bin TL ben kupon kazandırdım arkadaşlar. Hem üyelerimize hem kendime o gün için kazandırmıştık. Şimdi değerli dostlar, bugün Adana'da birinci altılı ve ikinci altılı yine koşuları için ben yine Seyis arkadaşımla görüştüm. Kendisine dedim ki bana bugün için Adana'yı buldur. Çünkü bugün Adana'da zevkli koşular var. Tendürek koşusu var falan. Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Tendürek koşusu büyük bir sürprize imza atacak. Tendürek koşusunda çok büyük bir sürpriz çıkacak. Yani öyle chariot'mış, favori atlarmış, presa falan bunları geçin. Çok büyük bir sürpriz at koşuyu kazanacak. En az 25 ganyan. Ben bunun haberini, tüyosunu aldım arkadaşlar. Ve kendisi bana Adana'da birinci altılı ve ikinci altılı %100 tutacak kuponları yolladı. Değerli dostlar, birazdan da İstanbul tahminine geçeceğiz herkese açık bir şekilde. O yüzden videoyu bekleyin arkadaşlar veya ileri sarabilirsiniz. Size kalmış. Dinlemek istemiyorsanız İstanbul, herkese açık İstanbul tahmini bu videoda paylaşacağız. İleri sarabilirsiniz veya dinleyebilirsiniz. Dinlemenizi öneririm ama. Zaten hemen şimdi birazdan İstanbul tahminine geçeceğiz. Değerli dostlar, kendisi bana bugün için yani 23 Mart Cumartesi günü Adana 1. altılı ve 2. altılı gündüz koşularını kazandıracağına dair Seyis arkadaşımız namusu şerefi üzerine söz verdi, yemin etti arkadaşlar. Aynen böyle telefonla görüşüyoruz. Abi dedi, ben bugün için bomba bir kuponlar aldım. İnanılmaz derecede sağlam aldım. İnanılmaz derecede güveniyorum. Ben namusum şerefim üzerine yemin ediyorum abi dedi. Ben bugün için Adana'yı sana bulduracağım dedi. Birinci altılı ve ikinci altılı kuponlarını az evvel bana yolladı. Birinci altı tutarı 75 TL. İkinci altılı tutarı 80 lira. Birinci altılı 75 TL tutuyor arkadaşlar. İkinci altılı 80 TL tutuyor. Değerli dostlar, bugün Seyis kardeşimizden tüyoyu aldık. Adana birinci altılı ve ikinci altılı bugün için çok ama çok para verecek. Yani öyle 500 binler, 1 milyonlara bile gidebilir ikramiyeler. Bakın bugün kendiniz paranızla oynayıp çöpe atmayın. Açık ve net, ben dobra bir insanım. Bugün kendiniz oynayıp paranızı çöpe atmayın. Sizlere bir fırsat sunuyorum arkadaşlar. Bugün Adana'da birinci altılı ve ikinci altılıyı Seyis kardeşimden aldığım tüyolar neticesinde kazandıracağız. Allah'ın izniyle herkese kazandıracağız. Kendimize de size de. Bu kuponları bizlerden almak istiyorsanız şartlarımız şunlar. Üyelik ücretimizde bir indirime gittik. Üyelik ücretimiz biliyorsunuz 200 TL'ydi. 200 TL'yi bugün için üzerine karaladık.
150 TL üyelik ücretimiz arkadaşlar. Bugün Adana 1. altılı ve 2. altılı hafta sonuna özel herkes bu parayı kazanabilsin diye, herkes Adana'da 1. altılı ve 2. altılı ikramiyesini kazanabilsin diye 150 TL yaptık üyelik ücretimizi. Üye olmak istiyorum yazıp bizlere WhatsApp'tan mesajınızı yollayabilirsiniz. Süremiz de 1 ay. Üyelik ücretimiz 150 TL, süremiz de 1 ay. Eğer 150 TL'yi ödemeyi kabul ediyorsanız bizlere şu andan itibaren WhatsApp'tan, zaten Ramazan ayı dolayısıyla sahura kadar uyumuyorum. Saat gece 4-5'e kadar, sabah 7-8-9'da bile mesajınızı bizlere yarış saatine kadar gönderebilirsiniz. Yani Adana'da birinci altılı saat 14'te başlıyor. İkinci altılı saat 15.30'da başlıyor. En geç 3.30'a kadar, 4'e kadar beşli ganyan için bizlere WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Üye olmak istiyorum yazıp WhatsApp'tan mesajınızı şu andan itibaren gönderebilirsiniz değerli dostlar. Gece gündüz. Hiç fark etmez. Ne zaman isterseniz mesajınızı bizlere WhatsApp'tan iletebilirsiniz. Vereceğim telefon numarasına sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Yalnızca WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı yollayabilirsiniz veya selam merhaba da yazabilirsiniz, artık orası size kalmış. Fakat vereceğim telefon numarasına sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Çünkü sadece WhatsApp özel bir telefon numarası. 552 871 05 78. Tekrar diyorum. 552 871 05 78. 552 871 05 78. WhatsApp'tan bu telefon numarasına üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı şu andan itibaren gönderebilirsiniz. Bugün için Adana'daki Seyis kardeşimizden, arkadaşımdan tüyolu kuponları aldım. Birinci altılı 75 TL tutuyor. İkinci altılı 80 TL tutuyor. Değerli dostlar. Yani toplamda 155 TL gibi bir rakam yapıyor zannedersem. Dolayısıyla bugün de Adana'dan net bir şekilde karla çıkacağız arkadaşlar. Kazanacaksınız, kazanacaksınız, kazanacağız. Hep beraber. Tek yapmanız gereken şey bizlere WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı yollamanız. Üyelik ücretimiz 150 TL. Bugün için indirime gittik. Üyelik ücretimiz normalde 200 TL'ydi. 50 TL indirime gittik. 150 TL yaptık. Süremiz de 1 ay. Üyelik ücretimiz 150 TL. Süremiz 1 ay. 552 871 05 78. Üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere şu andan itibaren gece gündüz hiç fark etmez. 7/24 mesajınızı istediğiniz anda yollayabilirsiniz. Sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere şu andan itibaren Adana 1. altılı ve 2. altılıyı kazanmak isteyenler gönderebilir. Üyelik ücretimiz 150 TL, süremiz de 1 ay. 150 TL'yi ödeyebilecekseniz, ödeyebiliyorsanız lütfen o şekilde bizlere WhatsApp'tan ulaşın. Değerli dostlar, Adana'da bugün için Seyis kardeşimizden tüyoyu aldık. Kendisi namusu, şerefi üzerine söz verdi. Yemin etti. Bugün Adana'da bizlere birinci altılıyı ve ikinci altılıyı aldıracak. Tıpkı videonun başında gösterdiğim kupon gibi bugün yine Allah'ın izniyle 300 bin lira, 400 bin lira, yarım milyon, belki 1 milyona bile yakın bir parayı inşallah hep beraber alacağız arkadaşlar.
Bana güvenin. Ben bana güvenen kimseyi asla ve asla ne olursa olsun yarı yolda koymadım, koymam arkadaşlar. Sizler de bana güvenip WhatsApp'tan mesajınızı atıp üye olursanız, yani 150 TL yatıracaksınız. Üye olduktan sonra ben asla sizlere yanlış yapmam, sözümden dönmem. Beni diğer tahmincilerle falan karıştırmayın. Onlar kendi yolunda gider. Benim yolum bambaşka. Biz onlarla hiçbir zaman aynı yoldan, aynı yerden geçmedik. Ben kimsenin arkadaşlar sözünü, ben sözümü asla ve asla yemem. Seyis kardeşim de aynısını bana iletti. Dedi ki abi sen benim yerime söz verebilirsin, hiç sıkıntı yok, bana güven. Dedim zaten senin sözün benim için senettir. Biz zaten çok uzun zamana beri tanışıyoruz ve kendisi az önce de gösterdiğim gibi bana 115 TL'yi 342.000 TL ikramiye kazandıran kişi. Bugün için de yine tıpkı o günkü gibi ikramiyeyi yine bana aldıracak. Ben de tek kazanmak istemiyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber kazanmak istiyorum. Üyelik ücretimizi talep etmemizin sebebi de, yani 150 TL'yi talep etmemizin sebebi arkadaşlar, bizler sizden gelen üyelik ücretlerinden kendimize 1 TL bile ayırmıyoruz. Onu söyleyeyim. Sizden gelen üyelik ücretleri bir havuzda toplanır ve bir sonraki günkü yarışlar için tüyo almak için bazı kişilere seyis olur, antrenör olur, apranti olur. Bunlara para gönderilir. Sizden gelen paralar. Burada da hemfikir olalım arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Yoksa bizim üyelik ücretlerine de tabii ki de ihtiyacımız yok. Ama tabii ki de buranın çarkı dönmesi için Emir Analiz WhatsApp, Emir Analiz YouTube çarkının dönmesi için de üyelik ücretimize ihtiyaç var arkadaşlar. 150 TL üyelik ücretimiz var. Bir ayda süremiz var. Her ile de kupon veriyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bugün için Adana'da birinci altılı ve ikinci altılı kuponlarını alıp oynamak, kazanmak isteyenleri WhatsApp'a bekliyoruz. Sizlere muhteşem bir pazar yaşatacağız. Seyis kardeşimizden Adana birinci altılı ve ikinci altılı tüyolarını aldık. Ve kuponlar şu anda hazır. Sizleri bekliyor. WhatsApp'tan bizlere üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı şu andan itibaren gönderebilirsiniz. Üyelik ücretimiz 150 TL, süremiz de bir ay. Üyelik ücretimiz 150 TL'yi ödeyebilecekseniz eğer lütfen o şekilde WhatsApp'tan mesajınızı yollayın. Hepinizi WhatsApp'a bekliyorum arkadaşlar. Şimdi İstanbul tahmine geçecek olursak. Hemen İstanbul tahmine geçelim değerli dostlar. Galiba sitede bir yavaşlama oldu. Evet, geçti. Şimdi değerli dostlar, İstanbul'da bugün tek altılı var demiştik. Toplam 7 koşu var. Birinci koşudan 7'li plase ve birinci üçlü ayağa başlıyor. Sizlere burada bir alternatif banko adayı Ayhan Kurşun dersindeki 2 numaralı Ayhan Bey'im isimli safkan artık meydana veda etmeye çok yakın. Ve bugün içinde inanılmaz derecede müsait bir grup bulan Ayhan Bey'im koşuyu kazanmayı Ayhan Kurşun dersinde bilecektir diyorum ve tek öneriyorum arkadaşlar. Ve geçtim ikinci koşuya, altılı Ganyan İstanbul'da. Handikap 17 yarış, 4 ve yukarı Araplar 1300'de sentetik pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam Hemen baktığım zaman 7 safkan önereceğim arkadaşlar. 7 safkanla buraya geçeceğiz. İlk şans vereceğim isim 5 numaralı Torhantay Ahmet Çelik dersindeki safkan. Son yarışta yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı ve bugün için Özdere'yi birinciliğe kavuşabilir. İkinci şans vereceğim isim 9 numaralı Can Aslanım isimli safkan. Görkem Özçelik dersi izleyeceğimiz Can Aslanım'dan da yine üst üste bir galibiyet daha bekliyoruz arkadaşlar. Üçüncü şans vereceğim isim 7 numaralı Baba Zaman Mehmet Kaya dersindeki safkan. Yine bu safkanın son yarışlarında her ne kadar biraz form durumu düşmüş olsa da bugünkü uygun rakipleri yanında koşuyu kazanmaya aday diyebiliriz. 7 numaralı Baba Zaman. Dördüncü şans vereceğim isim ise 1 numaralı Egetay isimli safkan oldu. Aprantisi Berkant Gökçe dersindeki Egetay'dan da bugün için o hasret kaldığı, bir türlü kavuşamadığı, kavuşmasına bir adım kalan hep ikincilikleri var. Bir türlü birinciliği yok bu dönemde. Egetay'dan da bugün için iyi bir koşu, iyi bir performans bekliyoruz ve Özdere'yi birinciliğe kavuşabilir. Beşinci şans vereceğim isim ise 3 numaralı Nasuh isimli safkan. Enes Bozdağ ile izleyeceğiz. Enes Bozdağ kardeşimiz, apranti kardeşimiz iyi at binenlerden. Dolayısıyla Nasuh'a da burada bir şans vermek gerekiyor ki son yarışında yaptığı dördüncülüğü tesadüf değildi. İyi bir koşu yaptı. Bugün için kum pistteki birinciliğine ulaşabilir. 3 numaralı Nasuh'u da mutlaka yazalım. 6. şans vereceğim isim ise 10 numaralı Onat Kut isimli safkan. Nevzat Avcı ile izleyeceğimiz Onat Kut da son yarışında sentetik pistte güzel bir ikinciliğe imza attı. Bugün için formda jokeyi Nevzat Avcı ile koşuyu kazanabilir. Özdere'yi birinciliğe kavuşabilir. Son olarak da 7. ve son şans vereceğim isim ise 12 numaralı Sadekar isimli safkan oldu. Berkant Çıla ile izleyeceğiz. Sadekar'ın da son yarışlarında bir kıpırdanmaları var. Özellikle son 3 yarışı gayet başarılı. 12 numaralı Sadekar da Berkant Çıla'yla bugün için bir saniye. Evet, iyi bir yarış yapıp koşuyu kazanıp hasret gidebilir birinciliğine arkadaşlar. 5, 9, 7, 1, 3, 10, 12 şeklinde toplam 7 safkan. 5, 9, 7, 1, 3, 10, 12 yazarak geçiyoruz İstanbul'da altılı Ganyan'ın ikinci ayağı olan handikap 15 yarışa dişleri izleyeceğiz. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre mesafe sentetik pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam 3 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim sentetik pistte harikalar yaratan, kaba kuma çıktığı zaman da yine iyi koşu sergileyen 1 numaralı Sembol Tay. Yine aprentisi Enes Bozdağ ile izleyeceğimiz Sembol Tay bugün için sevdiği pist ve mesafeye çıkıyor. Rakipleri de o kadar ciddi rakibi de yok. Birkaç tane rakip hariç. Sembol Tay bugün için yine en dış kulvardan sondaki güçlü ataklarıyla koşuyu kazanabilir. Fakat iki tane ciddi rakibi var. Bunlar 3 numaralı Silahlı Kız Ayhan Kurşun'la izleyeceğimiz. Bu safkanın son yarışta yaptığı 5.liği ben ölçü almıyorum. Bugün için bambaşka bir koşu yapıp koşuyu kazanabilir. Tekrar birincilik serisine devam edebilir. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise birinciliğe hasret kalan 7 numaralı Tatlı Çağ. Görkem Özçelik dersindeki Tatlı Çağ'dan da yine bugün için burada bir galibiyet beklenebilir arkadaşlar. Çünkü kendisi son 4 yarışında İstanbul'da koştu. Son 4 yarışında 2 tane dördüncülük var. Bir tane ikinciliği var. Bir tane de üçüncülüğü var ve bunların hepsi düzeltiyorum. Bir tanesi 1500 metre mesafede. Diğerlerinin hepsi 2000 metre mesafe ve üzerinde. Dolayısıyla nefesi açmış bir Tatlı Çağ izleyeceğiz. Dolayısıyla Tatlı Çağ'da bu koşuyu kazanmaya en yakın safkanlardan. Dikkat diyorum, mutlaka Tatlı Çağ kuponlarında bulunsun. 1-3-7 şeklinde toplam 3 safkan yazarak geçiyoruz. İstanbul'da altılı Ganyan'ın 3. ayağı olan Mevlana koşusu kupasına kısa vade 9. 3 yaşlı İngilizler 1500'de sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam kalesini, bankosunu önermek istiyorum. Ayhan Kurşun dersindeki 2 numaralı Blue Sunset. Maşallahı var safkanın. 150 günlük bir aradan dönecek. Ben etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü son yarışında kendisi yaz sezonunun son yarışında, yani yaz sezonunda Çaldıran koşusunu kazanıp araya gitti. Kış sezonu geçirdi ve yine geri geldi. Çaldıran koşusu grup 1 mücadeleden galibiyetle ayrılan Blue Sunset bugün için kaldığı yerden devam edecektir. Blue Sunset sentetik pistte de yarış hayatına başlamış bir safkan ve fark yaratmış bir safkan. Bugün için de sevdiği pist ve mesafelere geri dönüyor. Aradan etkilenmeyeceğini tekrar beyan ediyorum. Etkilenmez. Blue Sunset Ayhan Kurşun'la bu grubu güle oynaya geçer diyorum arkadaşlar ve gününe sağlam bankosu olarak öneriyorum. Geçtik İstanbul'da 4. ayağa. Handikap 16 yarış 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre mesafe sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada iki safkan önereceğim. İki safkan için burası yeterli. İlk şans vereceğim isim son yarıştan galibiyetle ayrılan 2 numaralı Fiçi Çuçu isimli safkan. Son yarışta bu safkana ben şans vermiştim. İbrahim Sefa Söğüt'le aralardan derelerden çıktı geldi ve müthiş bir yarış kazandı. İbrahim Sefa Söğüt'le Fiçi Çuçu çok güzel bir yarış yaptı ve bugün içinde Ahmet Çelik dersinde yine bir kez daha sevdiği pist ve mesafede koşuyu kazanabilir. Tek bir rakibi var. O da 4 numaralı King of the Win isimli safkan. Nevzat Avcı ile izleyeceğiz. Bu safkanda son yarışında İstanbul'da sentetik pistte yine burada üçüncülük yaptı. Fakat nasıl bir üçüncülük? Yani birinciyle arasında bir boy fark vardı. Öyle bir üçüncülüğe imza attı safkan. Müthiş bir form durumu yakalamış durumda şu an için. O gün içinde 51 kiloyla 17,5 lira ganyanla koştu ve çok ciddi bir üçüncülüğe imza attı. Bugün için 60 kiloyla start alacak ve ciddi bir kilo avantajı elde etmiş durumda. Kilo dezavantajı elde etmiş durumda. Fakat ben bugün için bu safkana yaklaşık bir 9-9,5 kilo yüklenmiş. Ama ben etkileneceğini düşünmüyorum. Daha fazla işine yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ağır olması. Çünkü sonlarda ivmeyi alıp Ne derler? Hani freni patlamış kamyon gibi misali King of the Win fotoyu önüne geçebilir. 2-4. Bakalım hangisi kazanacak? Fiçi Çiçu mu? King of the Win mi? İzleyip göreceğiz. İki safkan yazdık ve geçtik tabela ayağına. İstanbul'da altılı ganyanın 5. ayağındayız. Şartlı 4 yarış, 4 yaşlı Araplar 1400'de sentetik pistte koşacaklar. Yine sizlere burada iki safkan önereceğim. Ve yine bunlar 2 ve 4 numaralı safkanlar olacak. Denk gelmiş. İlk önereceğim safkan son yarıştan galibiyetle ayrılan Ayhan Kurşun dersindeki 2 numaralı Bertan Han isimli safkan oldu. Son startını kazanan Bertan Han bugün için yine aynı pistte aynı mesafede start alacak ve bugün için Ayhan Kurşun üstünde Bertan Han bugün için bir kez daha koşuyu kazanabilir. İkinci ve son şans vereceğim isimse yarış hayatına 2'de 2 yaparak başlayan 4 numaralı Efahim isimli safkan. İlk yarışını Mehmet Kaya ile uzak yapmıştı rakiplerine. Sonrasında Mehmet Kaya yerine Mertcan Çelik bindi ve yine Safkan iyi bir yarış yaptı. İyi bir koşu sergiledi. Ve bugün için Efahim daha uygun bir grupta start alıyor. Bir tek rakibi Bertan Han. Efahim bugün için koşuyu kazanmaya yine yakın görünüyor. 2-4 şeklinde toplam 2 safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da günün son koşusuna. 7. ve son koşudayız. Şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 1500'de sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada ben toplam 7 safkan önereceğim. Sıralamam şu şekilde olacak. 1 numaralı Jack Sparrow, Görkem Özçelik dersindeki safkan son iki ikinciliğinden sonra bugün için Özdere'yi birinciliğe kavuşabilir. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı Paul Po isimli safkan. Son yarışında harika bir ikinciliğe imza atan Paul Po bugün için Ali Mehdi Altın idaresinde son dönemde adını duyuran bir apranti kardeşimizle koşuyu kazanabilir. Özdere'yi birinciliğe kavuşabilir Paul Po. Üçüncü şans vereceğim isim Ekürler'den 3 numaralı El Transcantabrico isimli safkan. Son iki yarışını kazandı. Enes Bozdağ ile izleyeceğiz. Ekürüsü 9 numaralı Fırat isimli safkanla izleyeceğimiz El Transcantabrico Enes Bozdağ ile bugün için bir kez daha fotoyu önüne geçebilir. Dördüncü şans vereceğim isim ise 5 numaralı Mr. Big Shot isimli safkan. Mehmet Kaya ile izleyeceğimiz Mr. Big Shot da son iki yarışında yaptığı üçüncülükleri gayet başarılı. Bugün için özlediği hasret kaldığı birinciliğe ulaşabilir. Beşinci şans vereceğim isim ise 7 numaralı Silistre isimli safkan. Nevzat Avcı ile izleyeceğimiz Silistre 281 günlük aradan sonra dönecek ve bakalım bugün için seriye kaldığı yerden devam edecek mi? Çünkü son iki yarışını kazanmıştı safkan. Bakalım bugün için nasıl bir yarış yapacak? 7 numaralı Silistre'de mutlaka şans verilmeli. 6. şans vereceğim isim ise Muhammed Mir Bilgin dersindeki 6 numaralı Regamur isimli safkan. Tatlı bir sürprize imza atmasını beklediğim Regamur bugün için iyi koşacaktır.
7. ve son şans vereceğim isimse 4 numaralı Dispergatör isimli safkan oldu. O da 332 günlük bir aradan dönüyor. Neredeyse bir 30 gün daha, bir ay daha koşmasa 365 günlük, yani bir senelik bir aradan dönecekti. Dispergatör'de mutlaka yine şans verilmeli. Bu gruptan tecrübeli bir safkan. Yine o da son yarıştan galibiyetle ayrılıp araya gitmişti. Dispergatör 4 numaralı safkan benim 7. ve son şans vereceğim isim. Yine ondan da bir sürpriz bekliyoruz. 1, 2, 3, 5, 7, 6, 4 şeklinde İstanbul'da altılı ganyanı bu şekilde noktalamış bulunmaktayız. Herkese bol şanslar. Umarım verdiğim atlar, tekler, verdiğim bilgiler umarım işinize yarar. Sizlere ikramiye kazandırır. Niyetim, umudum, hayalim bu yönde arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu ve yorumlara buraya kadar dinleyenler, yani videoyu sonuna kadar dinlediyseniz eğer yorumlara gidip videoyu sonuna kadar dinledim yazabilirim. Bakalım kaç kişi dinlemiş, sayımızı merak ediyorum değerli dostlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, beni tercih ettiğiniz için. Gündüzki Adana yarışlarında maalesef buradan herkese açık bir şekilde veremedik. İstanbul tahmini buradan herkese açık bir şekilde verdik. Gündüzki Adana 1. altılı ve 2. altılı kuponlarımızla almak, oynamak ve çok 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 büyük bir olasılıkla kazanmak istiyorsanız bizlere WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı yollamalısınız arkadaşlar. Üyelik ücretimiz son derece makul bir rakam, 150 TL. Süremiz de 1 ay. 552 871 05 78 WhatsApp'tan bu telefon numarasına üye olmak istiyorum veyahut da merhaba selam yazıp mesajınızı ne zaman isterseniz, gece saat 4 olsun 5 olsun hiç sıkıntı yok. Sabah 7-8'de de sıkıntı yok. Saat 4'e 5'e kadar, yani gündüz gece hiç fark etmez. Ne zaman istiyorsanız o anda bizlere mesajınızı WhatsApp'tan gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi de WhatsApp'a bekliyorum arkadaşlar. Çünkü WhatsApp grubumuz gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi. Hepinizi de orada görmekten şeref, onur duyuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.